Dur. Bugün kendine söz ver. Artık herkesi memnun etmek zorunda değilsin. Bugün evet demeyi bırak. Her evet dediğinde biraz daha eksiliyorsun. Bugün hayır demeye başla. Çünkü hayır demek kendini seçmektir. Kendine saygı duy. Unutma. Herkesin iyiliği için kendini feda etme. Sen de varsın. Sen de değerlisin. Bugün bir sınır çiz ve gerçekten evet de. Haydi başla. Bugün senin günün. Dur. Bugün kendine söz ver. Artık herkesi memnun etmek zorunda değilsin. Bugün evet demeyi bırak. Her evet dediğinde biraz daha eksiliyorsun. Bugün hayır demeye başla. Çünkü hayır demek kendini seçmektir. Kendine saygı duy. Unutma. Herkesin iyiliği için kendini feda etme. Sen de varsın. Sen de değerlisin. Bugün bir sınır çiz ve gerçekten evet de. Haydi başla. Bugün senin günün.